Olduğun için. Ee şey nerede?
Ne ne? Ne nerede abi?
Vagon nerede abi? Ha burada. Uuu. Gel hadi bakalım.
Ne oldu?
Vagon bayağı uzakta.
on bir dakika diyor lan.
Evet işte. İnşallah gelirsen gideceğiz vagon almaya.
Gördüm. Gördüm o. İyi. De. Hadi oğlum. Gidiyor ya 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 ya.
Atın şey bitti. Kondisyonu. Kim bilir kimin peşine takıldım. Bak nerelerdesin sen, gelmiyorsun hala.
Kim bilir kimler var şu an kalbimde. Atım öldü atım. Can çekişiyor. Şu atı besleyeyim. Aa, besleyemiyorum lan, niye? Ölmek üzere lavuk.
Ölmek üzere değil ya, enerjisi, staminası bitti.
Aynen. Bak kafası aşağıda.
Bekleyeceğim biraz. Koşturmadan bekle, düzelir. E vagon nerede?
İzini mi takip edeceğiz?
Abi bayağı uzaklaştı herhalde.
Aa, gidiyor mu?
Gidiyor.
Aa, oğlum bizim atlar bitik.
Benimki değil.
Yakala o zaman. Hadi oğlum. Para kazanmamız lazım. Söz sana elma alacağım hadi. Yol ver. Yol ver.
Lan. Alabiliyorsan al. Yan ekranı kapattım bu arada, şey yapıyor.
Evet.
Aa, düşman var. Düşman var.
Vagon nerede ki?
Bak önümüzde önümüzde görüyor musun? Yolun devamında.
Gördüm. Gördüm. Hadi oğlum dayan. Elma alacağım. Söz. Havuç alacağım.
Oğlum bu ne? Ok ne ya? Ok çekiyor benim adam.
Şey değiştir oku.
Öldü. Öldürmemeye çalışsak ne olur? Sen mi sıktın?
Ha.
Dur bakalım öldürmeden. Aa, sıkıyor sıkıyor herif. Öldü. Senin at. Aa, ne yapıyorsun? Ha gayret. Heh, öldü. Öldü öldü. Bunları lootlayabiliyor muyuz? Ha, ne oldu? Benim herif indi. Tamam, bindim şimdi. Gidiyorum. Bindin mi?
Dur dur. Teşekkür ederim Simon. Simon selam cowboy yazmış. Biraz terse gidiyoruz, terse gidiyoruz.
Biliyorum oğlum, U dönüşü yapacağım.
Bir şey geldi mavi.
Bu lavuk bizden çalmaz inşallah.
Aa.
Farlarımızı nasıl yakıyoruz?
Far mar yok. O adamda niye far var? İyi ki bizim atlarla devam etmiyor ha. Benim at bir gıdım daha gitseydi.
Bu atlar da sanki senin attan farklı değil gibi. Bak arkamızdan biri geliyor.
İşte öyle kafa karıştırıcı gideceğiz. Ne, arkamızdan biri mi geliyor? O, o ne?
Ah, ağaca çarptım.
Oyuncu oyuncu oyuncu.
Bak bunlar bizi kovalıyor ha.
Yo.
Bana öyle bir his geldi.
Tamam hadi.
Bunlar gitsin de.
Yavaş.
Hani belli bir yerden sonra alıyor, alabiliyorlar ya. Bak bak geri dönüyor, görüyor musun ibineyi?
Yok oğlum, takılıyor adamlar işte.
Neyse ben bastım gidiyorum. Hayır, bu vahşi batıda kimseye güvenmeyeceksin.
Aa. Beni beğenmedin mi Simon? Diyor ki arkadaşının sesi tam yayıncı olmaya müsait.
Tövbe tövbe.
Hmm.
OnlyFans yayıncısı olarak.
OnlyFans.
Mesela bu kırbaç sesi oyundan gelmiyor. Arkadaşımdan geliyor.
Benim de proporsiyonum müsait değil. Burak daha bir yayıncı gibi gözüküyor.
Estağfurullah kardeşim. Senin proporsiyonun tam şuk diye oturuyor.
Oh be, sonunda hava aydınlandı biraz.
Hadi.
Tamam dur oğlum, vurma, yazık vurma. Hala vuruyor.
Simon demin duyamadım. Sen beni takip ettin galiba. Teşekkür ederim. YouTube'dan da takibini bekliyorum. Yıl sonuna kadar bin olmaya çalışıyorum.
Ne kadar var mesafe?
Sesim az. Nasıl az olabilir ya? Benim sesim var.
Mikrofondan mı geliyor acaba senin sesin?
Ee, alo alo. Yo ben bakayım. Yo doğru. Arttı mı Simon? Ya mikrofonumun kablosu bozuldu. Nasıl?
Şey mikrofondan mı diyorum ya, kameradan mı?
Azıcık. Yok yok mikrofonla.
Benim Türkçe bozuldu.
Şöyle ağzıma yaklaştırayım. Böyle daha mı iyi? Tamam iyi. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Tamam geldik.
Geri bildirimin için. Ne oldu? Verelim kardeşim. üç, üç dakika.
dört dakikaya bende. Sende üç dakika mı?
Tamam. üç buçuk şey üç buçuk işte.
Tamam üç dakikanın altına inince söyle, o zaman verelim. Altınımız fazla gelsin.
Sende kaç dakika? Aynıdır oğlum benim.
Bende üç elli. Bende üç elli.
üç kırk. üç otuz dokuz. üç otuz sekiz.
Tamam kar kardeşim sakin olur musun?
Ay, taktı sana Simon.
Pardon pardon.
<laughs> Diyor ki arkadaşın yayın açsın diyor.
Pardon.
Sponsor olurum diyor.
Tövbe tövbe.
Açsın.
O yayın açılacak. Söyle kaç para ulan bir yayın? Bir şey diyeceğim. Kaç oldu dakika?
üç, üç dakika benimki.
Yanlışlıkla lavuğa silah çektim. Sıkıyordu vallahi, direkt tüfeğini çıkardı.
Kanka ben de tam bodyguard gibi duruyorum ha elimde. Aa. Ha. Bir an elini, elini tutuyormuşum gibi hissettim.
Arkamızdan biri bizi takip ediyor. Yok kardeşim, bu zamanlarda daha geylik icat edilmedi.
Köpek geldi. Köpek geliyor. Ha. Eyvallah. Ne verdi?
Gelsin altınlar. Şu lisansı bir an önce almak istiyorum. Lanet olası kanunsuzları ortadan kaldırmak için. Ne kadar geldi? sıfır kırk sekiz geldi ya. Üf. beş, beş altınım oldu.
Bedava görevdi bu arada. R P R P yapıyor musunuz demiş de R P yapmıyoruz.
O- Zaten bütün görevler bedava.
Beraber oynanacak oyunları oynuyoruz ama bazen R P de yapıyormuş gibi oluyoruz.
Hey hey hey, bu benim atım.
Ama bizim benim ata elma vermem lazım yani.
Dur bakayım bende var mı fazladan. Kü- Saman var istiyorsan şey staminasını arttırmak için.
Veremiyorsun ki, nasıl vereceğim bana?
Böyle bir atının yanına gelip atına binsem versem.
Besle bakayım atımı. Aa dur dur, bende varmış tam.
Dur bakayım oğlum. Bu, var mı?
Dur. Al oğlum. Al güzel kızım.
Ben biraz atı seveyim.
Ben de biraz yıkayayım. Al canımın içi.
Tamam.
İyisin iyi. İyi koştuk.
Bir şey yok tamam. Bir şey yok, bir şey yok. Kardeş at kardeş.
Hadi gidelim.
Dur ben şimdi buradaki başka kim var görevci? O bu, burada görevci yok.
Sen nereden level verdin?
Oo. O ne demek? Pasif skill için mi?
Skill verdim. Hı.
Şeyi aç envanterini.
Envanter nasıl açılıyordu? B mi?
Tab. Tab. Yani envanter dedim şey. Silah çarkı. Tab'a basılı tutarken boşluğa bas. Orada şey açılıyor.
Aa benim de varmış lan. Zaten ha, bunları seçmemiş miydik?
Bak, yok. Bunlar pasif skill'ler.
Neydi?
Bak yukarıdan şey yapabiliyorsun mesela.
Or- orada benim chatim var, okuyamadım.
İşte
Horseman.
Q ile yanlara geliş. Ama otuz beş dolar istiyor ya.
Horseback ne demek? Horseback. Atın üstünde mi?
Direkt at sırtı. Aynen.
At üstünde daha çok ateş ediyor.
Daha çok ateş ediyor derken
Yani daha daha çok vuruyor.
çift silahın varsa diyor
Bu mu?
daha hızlı şey yapıyorsun.
Ha.
Yok benimkiler farklı.
Bu ne?
Aslında at üstünde bayağı savaşıyoruz sanki bunu yapabiliriz.
Ha, ya. Üçüncüsü ne? Yok farklı değil oğlum, aynıymış.
O keskin nişancı tüfekleri için dürbün varsa diyor daha fazla hasar verirsin ve daha az hasar alırsın.
O zaman bizim için tek mantık. Bunları değiştirebiliyor muyuz sonra?
Q E ile bu arada farklı şeyler de var. Mesela orası combat skill'leri. E ile mesela şey recovery'yi arttıran skill'ler var.
Ha, ha. Oha otuz beş dolar diyor. Baba biz otuz beş doları ee, tankta ne var? Ne diyor? on saniye. Az demek. Atın üstünde. Çok farklı şeyler varmış.
Level atladıkça yeni skill'ler de açılıyormuş.
Aa, ne diyor?
Ama bunların hangisi mantıklı acaba?
Tüm dostlarım
Hangisinde?
daha az. Bütün dostlarım daha az damage yer mi? Bu ne? Ben
Strength in Numbers mı?
aynen.
Yanında ne kadar dostun varsa daha o kadar az hasar alırsın diyor. En fazla üç dosta kadar.
Zaten.
Yani ama yüzde kaç o da şey yapıyor tabii. Onları belirtseler iyi olmuş. Yani mesela daha az hasar alırsın da ne kadar daha az hasar alırsın?
Ben tank da gidebilirim ya aslında. Elimde shotgun'la tank. Ne diyorsun?
Fena. Dual wielding falan filan falan filan.
Şunu okusana, ne diyor? Damage aldıktan sonra on saniye boyunca az damage mi? Not shot for.
You take a little less damage each consecutive time. Yani ne kadar arda arda vuruş alırsan o kadar daha az hasar alırsın diyor. on atışa kadar.
Oy. Bunu, bunu, bunu alıyorum ben. Ben tank oynayacağım. Shotgun'la.
Ama seri seri ateş ederlerse zaten şu anda çok eziyiz. Hemen ölürüz. Comeback. Şeyin e, can yenilemem daha fazla olur diyor. Onu alacağım galiba.
Hangisinde?
İ- İkinci ortadakinde en baş. Senin şey can yenilemen daha hızlı dolar diyor ve e, hasar aldıktan kısa bir süre sonra yenilenmeye başlar diyor.
Yanlış. Friends for Life bir mi?
Yok, Come Back Stronger. İkinci sırada olan. Yani şey Q ile değiştiriyorsun ya orada ortada kalp. Onun birincisi.
Tamam iyi, ben de bunu aldım. Gerçi hepsini alabiliyoruz sonradan herhalde.
Ata binmişken sen ve atın daha az hasar alırsınız diyor. O da mantıklı.
Aldım ben ya. Hadi gidelim. Yok mu bir stranger, stranger bir şey?